Sohbet ediyor. Hatırlayacaksınız, e, birkaç dakika önce de Numan Kurtulmuş'la bir sohbeti olmuştu. Şimdi Özgür Özel Cumhurbaşkanı'yla da e, bir e, kısa sohbet ediyor.
Yine e,
Sami yanı başındaki M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye de gözümüz çevrildi. Acaba bir sohbetleri olacak mı?
aslında biz biz dev, Devlet Bey'le, Devlet Bahçeli ile Özgür Özel arasında bir konuşma olur mu diye e, gözümüz oradaydı.
Onu da
Oraya doğru bakıyorduk ama
yüzler gülüyor benim buradan görebildiğim kadarıyla. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Özgür Özel'in de, hatta Numan Kurtulmuş'un da yüzü gülüyor.
evet, yani bugün tabii biraz da siyaset üstü bakılan bir konumdayız. Çünkü Kıbrıs e, elbette Türkiye'nin göz bebeği. E, elli yıl önce bu barış harekatının, tabii e, şimdi tarihsel de sürece bir göz atmakta fayda var. E, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'ta gerçekleşen, tabii öncesinden süre gelen
Öncesine bakmak lazım Ozan. Çünkü Rum kesimi burada bulunan Türklere çok zulüm yaptı, katliamlar yaptı ve daha da ilerisine gitti. Yani artık Türkiye'nin e, Türkiye ilk başta bu süreçte masaya oturma yolunu çok denedi harekat başlatmadan önce. E, birkaç kez Bülent Ecevit e, görüşmeler yaptı, masaya oturma teklifinde bulundu. Ancak Rum kesimi e, bunların hiçbirine yanaşmadı. Artık Türkiye'nin aslında bu barış harekatını yapmaktan başka seçeneği yoktu o tarihlere gittiğimiz zaman.
bin dokuz yüz yetmiş dört darbesiyle burada gerçekleşen darbeden sonra buradaki Türk halkının e, ciddi bir can ve mal güvenliği uğradıkları zulmün yanı sıra olabilecek yeni sorunlar e, gündemdeydi. Böyle bir e, barış harekatı e, Türkiye için artık kaçınılmaz bir e, elzem bir harekata e, dönüşmüştü ve bu harekat dolayısıyla Türkiye için, Kıbrıs için, bölge için e, oldukça önemliydi. Yani bugün burada aslında liderler bir araya gelirken Ee, biraz da siyaset üstü bu e, Türkiye'nin ve Türk halklarının e, ortak sorunları, ortak e, sorunlara çözümleri olduğu için burada tabii e, bir arada olurken yüzlerinin gülmesi de e, gayet olağan ve memnun edici de bir görüntü. Şimdi geçit töreninde bir yandan gözümüz burada, e, geçit töreninden sonra çünkü liderler kamera karşısında olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, ve Kıbrıs Cumhurbaşkanı Ersin Tatar kameralar karşısında olacak ve e, mesajlarını buradan verecek. Elbette verilecek e, mesajlar oldukça önemli olacak. Hem son günlerde e, yalnızca Türkiye'de değil, uluslararası kamuoyunda da verilen mesajlar var. Hatırlarsın, en yakın e, zirve NATO zirvesi Washington'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan Washington'da da kuvvetli mesajlar vermişti. Şu anda resmi törende başladı. Evet, Ersin Tatar
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar e, buradaki evet buradaki e, gelen Kıbrıslıları ve gazileri selamladı.
bayramımız kutlu olsun dedi.